Ne kadar da güzel bir gün. Lan polis niye geldi ya?
Siz geçenlerde bir elması çalmaya çalışmışsınız.
Ne elması ya? Ben hiçbir şey çalmadım ki.
Emin misin?
Hepsi tek kişi beni hapse atmaya çalışıyorsun.
Yo.
Hadi lan oradan. O- Ana.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Nerede ya?
Kaçtılar sanırım polis. <laughs> Ben senden nasıl kurtulacağım ya şimdi? Bir dakika lan. Aha buldum. Ne vuruyorsun? Yok ya. Aha aklıma bir şey daha geldi. Hadi lan şimdi kurtul. <laughs> Oh be kurtuldum. <laughs> Oh be de lan bu poliste bir şey var sanki. Lan bunda kontrol edici var lan. Lan bu polisi kim kontrol ediyor? Bir dakika lan. Yoksa...
Evet Cemşit, doğru bil.
Gel lan buraya.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Nereye gittin lan? Şimdi bittin Cemşit. Aha bayıldı. Şunu patrona götüreyim. Lan neredeyim lan ben? Eh, vallahi ne güzel bir gün. Cemşit'i yakaladık hem de. Oğlum bekle lan sen. Ben de bıçağım var mı? Aha al bakalım. De, lan ceset yine yok oldu Allah kahretsin. Neyse ya şuradan çıkayım.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Lan kapı kilitli. Allah belanı. Lan kapı kilitli. Allah kahretsin ben buradan nasıl kurtulacağım? Kurtulamazsın. <laughs> Patronun nerede lan? Sana ne? Hadi çıkıyorsan çık. <laughs> Lan kapatma. Görüşürüz. Lan şerefsiz nereye kaçtın? Aha buldum. Kapıyı ateş edeceğim. Ne zekiyim ya. Huh, hadi bakalım. Hazırlanmam lazım. Bismillah. Bak kapıyı delik deşik ettim. Neyse hadi çıkayım. Oh geldim ya şükür. Kurtuldum. <laughs> Neyse şaka bir yanında şu klonumu arayıp bulmam lazım. En iyisi benim onu bulacak ve yenecek bir plan yapmam lazım. Ha? Tamam. Şunu da şuraya çizelim. Oldu. Ee, bunu da buraya çizelim. Heh, tamam şöyle bir çizelim. Oldu.
Mekanı burası olmalı. Neredesin lan şerefsiz?
Buradasın demek ha Cemşit. Buradasın.
Buradayım lan, sana ne?
O zaman al lan bunu.
Ne vuruyorsun lan? Şimdi sıçtım ağzına.
Bıçak. İyi düşünmüşsün.
Evet lan, böyle bitecek oğlum sonun senin böyle.
Bunu da al lan.
Eh yeter be. Geber pislik. Ne oluyor burada? Efendim bu şerefsizi götürebilirsiniz. Herkes öldürüyor. Ulan yürü lan yürü. Sonunda kurtuldum. O ağzına olmadan yaşayacağım.